Merhabalar, Lezzet İzleri Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sultan kebabı yapıyoruz. Evet, çok güzel bir lezzet. Deneyin arkadaşlar. Sıvı yağ, soğan, havuç minik minik doğrandı. Tavaya attım, kavurdum güzelce. Biber salçasını attım, biraz da onunla kavurdum. Evet, domates sosunu ekledim. Bir müddet de onlarla kavurdum. Kıştan koymuş olduğum bezelyem vardı buzlukta bir kase. Onu ekledim. Evet, bu ölçü iki tane yufka için arkadaşlar. Bunu artırabilirsiniz. Sıcak suyumu ekledim. Bezelyem konserve olmadığı için ortalama yarım saat pişirdim. Konserve olursa pişirmenize gerek yok. Minik minik doğranmış olan patateslerimi de ekledim. Kavurmam vardı. Kavurmamı ekledim. Dilerseniz siz kuşbaşını pişirip suyunu da ete, yemeğe ekleyebilirsiniz o şekilde de. Evet, baharatlarımı da ekledim. Kuşbaşından küçük et kullandım ben burada. Çünkü bezelye başrolde burada. Onun boyutlarına indirmeye çalıştım. Orantılı gitsin diyerekten. Malzemelerin hepsini minik doğramaya çalıştım. Evet, görmüş olduğunuz biraz sulu. Bırakacağım, soğuyacak orada. O biraz da suyunu çekecek zaten. Evet, tereyağını attım. Ortalama silme derseniz iki kaşık gibi. Yani tam iki kaşık da değil. Ee, unum kokusu çıkana kadar kavurdum. Bir bardak sütümü ekledim. Kaşar peynirim vardı. Burada iki yüz yüz elli gram. Bu da ölçü size kalmış bir şey. Çok kaşarlı seviyorsanız fazla koyabilirsiniz. Ben içerisine ekledim. Üzerine koymuyorum. Üzerine koyduğun zaman ayrı bir tabaka oluşuyor ve yemek servis ettiğin zaman masada kaşar ayrılıyor. Benim hoşuma gitmediği için ben içine koydum. Karabiber çektim, tuz koydum, kırmızı toz biber koydum. Evet, beşamel sosumu hazırladım. Müthiş bir sos oldu. Kaşarı içine koyun arkadaşlar. Tavsiye ederim tabii ki. Siz nasıl isterseniz. Evet, yufkamı üçgen şekline katladım. Tek bıçak darbesiyle sekiz adet üçgen yufka elde ettim. Bu elde etmiş olduğum yufkayı kasenin içerisine koyup videoda gördüğünüz gibi katladım. Bunu alta çektim daha sonra çünkü üzerine beşamel sos geleceği için o bir katman oluşturacak zaten. Evet, üzerine biberlerle dekor edip iki yüz derece fırına attım gitti. Evet. Az sonra mis gibi, lokum gibi bir sultan kebabı çıktı. İnanın bana gerçekten e, misafirim vardı. Doku testi yapamadım. Deneyin arkadaşlar. Afiyet olsun. Hoşça kalın.